Canlar hepinize merhabalar. Duştan yeni çıktım. Hava zaten soğuk. Bir de duştan sonra birkaç saat bere başımda kalması lazım. Ondan dolayı bunun bilgisini vereyim. Sonra videoya geçeyim. Bu arada kralı her şey yakışıyor. Fanila da yakışıyor. Tişört de giyse yakışıyor. Gömlek de giyse yakışıyor. Ondan sonra şapka da taksa yakışıyor. Bere de taksa yakışıyor. Yani kral adama her şey yakışır. Anladın mı? Adam olan her şey yakışır. Not: adam olmak yüreğiyledir. Dış görünüşüyle değil. Çok şükür Allah ne kadar şükretsek azdır. Bize hem kalben hem yüreğin hem iç hem dış her konuda güzellik vermiş. Sadece bir o kadar da kaderimizi kötü yapmış. Canı sağ olsun, ne diyelim. Bir gün o da düzelir inşallah. Ki olacak inşallah. Şimdi sizlere iki duyurum var. Birincisi kanalla alakalı. Daha önce söylemiştim işte, hatta yorumlara yazmıştım Hasanlara işte kemik kadrodan kanal şeyleri yazın diye, isim seçenekleri yazın diye. Kanalın kararını kendim verdim. Kendi aklıma gelen güzel bir isim koydum. Bize de yakışan bir isim. Açtım. Yeni videoyu da paylaştım. Birazdan sizlere linkini de söyleyeceğim nerede olduğunu. Oradan gideceksiniz, izleyeceksiniz. Kanalın için açtım. Önce onu söyleyeyim. Sonra da diğer konulara geçeceğim. İkinci duyuruya geçeceğim. Kanal konusunda şöyle söyleyeyim. Birinci kanalımız, yani birinci kanalımız derken bu şu anki mevcut kanalımızı ilk açtığımız zamanlar, bundan işte 6, 4-5 sene evvel işte her neyse. Abi ilk zamanlar aşırı derecede argo sözler, küfürler kullandığımız için hani aşırı, şimdiki mesela işte lan, oğlum, işte AMK falan filan o şey, bunlar yani artık sıradan şeyler olduğu için bunlar küfür bile sayılmıyor. Şu ankiler bir şey değil ama ilk zamanlar baya baya söylediğim için o zamanlar kanal baya bir ihtar almıştı. Kanal belli bir yerden sonra ihtar alınca, birden fazla ihtar alınca mimleniyor. Yani ne oluyor? Algoritma senin videolarını ön plana çıkartmıyor. Ki neticede ben bile bazen mesela Bilge Adam Reis yazıyorum, zor benim kanalım çıkıyor. Neredeyse o bile çıkmayacak. Yabancılar mesela adam yazıyor, diyor ki reis ben yazıyorum yazıyorum, hiç sekmelerde denk gelmiyor. İşte bunun sebebi bu. Bundan dolayı da babacığım bu şeyi, bu olayı bu şekilde düzenleyeceğiz. Şu anki kanaldaki videolar olduğu gibi duracak. Yeni kanalda artık yeni içerikler, yeni videolar yeni kanalda gelecek. Herkesi, tüm sevenlerimi oraya davet ediyorum. Videonun linkini ve kanalın linkini sabit yoruma ve açıklama kısmına bırakıyorum. Orayı tıklayarak linkten yeni kanala geçiş yapıyorsunuz. Ondan sonra yeni videoların tadını çıkarıyorsunuz. Okey. İkinci bir duyuru, şöyle bir karar aldım. Bundan sonra hiçbir izmaritle, hiçbir parazitle, herhangi bir diyalog, polemik falan falan hiçbir şeyine gerek yok. Hiçbirine gerek yok. Hayatım boyunca 100-150 arası kavgam olmuştur. Hepsi de katıksız OÇ'lerle. Hiçbir tane normal insanı var ya incitmişliğim bile yokmuştur. Yoktur. Ve şöyle bir şey söyleyeyim, tamam mı? Yani istediğin kadar iyi ol. Dünyada bunu başarabilen tek insan olmama rağmen ben bile bıktım. Binlercesini de halletsen, ıslah etme adına, adam etme adına, düzeltme adına falan filan ne yaparsan hep sonu gelmez. Bu yüzden de yapmanız gereken nedir babacığım? Biz hani çağdaş bir ülkede yaşıyoruz. Bu ülkenin kanunları var, yasaları var. Neden faydalanmayalım? Anladın mı? Bundan dolayı da bundan sonra ne yapacağız abi?
Haklarımızı hukuki yönden arayacağız. Bana kim ne demiş, şu demiş hiç polemiğe girmeden, hiçbir şekilde tınlamadan, umursamadan abicim direktmen işleme koyuyorum. Cezasını çeksinler, gerekli cezayı alsınlar, sonra da maddi manevi tazminat ödesinler. Bak bakalım ondan sonra bir daha soytarılık yapabiliyorlar mı? Sadece bana değil hiç kimseye yapamayacaklar. Şimdi bunlar mesela örnek veriyorum. Bir tanesinin davası direkten dönüyor, o seviniyor. Hiç boşuna sevinme. O dava bir daha konulacak, bir daha konulacak, bir daha konulacak, bir daha konulacak. Onun gibi bir sürü dava konulacak. Ta ki nereye kadar biliyor musun? Sen o cezayı böyle iliklerine kadar hissedinceye kadar, sonra da o maddi manevi tazminat çıkıncaya kadar, sonra da o ceza sürecini, mahkeme sürecindeki o psikolojiyi, o baskıyı böyle vesaire iliklerine kadar hissedinceye kadar ve sonra bunların neticesinde bir daha sosyal medyada değil bana hiç kimseye soytarılık yapmayıncaya dek bu mahkeme süreçleri devam edecek. Şu anda 18 kişiyi verdim. 7 kişi daha var, 25 kişi. Herkese geçmiş olsun. Zamanında güzel bir şekilde uyardık. Hiçbir laftan anlamadı. Laftan anlamazsan baba bu şekilde anlarsın. Onlara gerekeni söyledik. Son olarak sevenlerime bir duyuru yapmak istiyorum. Sevenlerimden ricam yeni kanalın URL linkini bütün her yere, bütün arkadaşlarınıza, hikayelerinizde, hesaplarınızda paylaşın ve like atmayı unutmayın. Çünkü bunları yaparsanız kanalımız ön sekmelerde ön plana çıkar. Bunlar ön plana çıktığı takdirde ondan sonra izlenmelerimiz bir önceki kanaldan daha fazla olacaktır. Okey canlar. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.